Nereye gittin sen? Neden hiçbir şey söylemedin? Çoktandır hepimiz seni bekliyoruz.
Annen sana bir şey soruyor Arti gelin. Sonunda dönmen gereken bir evin olduğunu hatırlayabildin demek ha? Saat on bir olacak.
Meraktan resmen kalbim sıkıştı. Aklıma bir sürü kötü şey geldi. En azından bizi düşünmeliydin gelin. Bizi değilse bile kendini ve çocuğunu düşünmeliydin. Doktor sana dinlenmeni söylemedi mi? Heyecan ve gerginlikten uzak durmalısın. Çok iyi dinlenmelisin demedi mi? Sen gecenin on birinde nerelerde dolaşıyorsun?
Anş'ı görmeye gitmiştim. Bimbetka'ya.
Neden gittin? Oğlundan birkaç saat ayrı kalmaya dayanamadın mı yani? Onu görmek için hemen yanına mı koştun? Bak, senin anneliğini sorgulamıyorum. Ama gelin böyle...
Ama yenge, hiç kimseye sormadan gitmiş. Bu kadarı fazla. Bu çok yanlış değil mi?
Tabii ki yanlış. Sen bilmiyor olabilirsin. Böyle bir durumda bir kadın anne olacağı zaman annelik hisleri artar. Garip bir huzursuzluk duyar. Mantık ve muhakeme gücünü kaybeder. Senden tek şikayetim var. Madem oraya gitmek istedin ve bu çok önemliydi, yalnız gitmesen iyi olurdu. Giderken Yaş'ı da götürmen gerekirdi.
Bir hata yaptım anne. Lütfen beni affet.
Yaş, gelini odasına götür. Çok yorgun görünüyor.
Arti yenge Anş'ı görmeye gittiğini söyledi. Ama bugün Anş'la birlikte hastaneye gittiğini neden söylemedi? Üstelik, üstelik o yabancıyla birlikte. Arti yenge ne saklıyor olabilir? Neden herkese yalan söylüyor?
Şimdiye kadar kimse bana bir şey sormadı. Ama eğer sorarlarsa ne cevap vereceğim? Hiçbir şey diyemem. Ve Yaş'a yalan söylemeyi hiç istemiyorum.
Bu kanıt Pratik ve Paridi'nin evlilik hayatlarında çok büyük bir fırtına yaratabilir. Mutlulukları mahvolabilir. Her şey alt üst olabilir. Ne yapacağım? Kardeşimin evliliğini kurtarmalı mıyım?
Yaş bana çok kızmış olmalı. Bu yüzden çok sessiz. Ama bugün onun bu sessizliği üstüme üstüme geliyor.
Ne yapacağım? O dedektifin bugün bahsettiği kanıttan Arti'ye bahsetsem mi? Hayır. Arti çocukların pikniğe gitmesinden bile çok rahatsız. Eğer bunu duyarsa huzursuz olur. Onun üzülmesine izin veremem. Doktor Arti'nin her zaman mutlu olması gerektiğini söylemişti. Bunu bilmesi onun için de karnındaki çocuk için de hiç iyi olmayacak. Arti'ye bu sürprizi yapmak için çok uzun zamandır bekliyordum. Bu sürpriz sayesinde Arti'nin morali mutlaka düzelecek.
Seni bugün mutlu görmek istemiştim Arti. Ama sen bu odadaki büyük değişikliği fark etmedin sanırım.
Seninle göz göze gelemiyorum Yaş. Mecbur kalmış olsam da sana yalan söyledim. Senden çok şey sakladım.
Odadaki değişikliği nasıl fark etmedin Arti? Neden? Aklından neler geçiyor?
Sen gelmeden önce çok yalnızdım. Yarım kalmış bir hayat yaşıyordum. Ömrümün tükenmiş hayallerini bana sen geri verdin. Bana yine yeni bir hayat sundun. Bana saygı verdin. Bana sevgi verdin. Bana gülmeyi ve gülümsemeyi öğrettin. Artık her nefesim senin adınla dolu. Seni çok ama çok seviyorum. Ve ne pahasına olursa olsun seni kaybetmek istemiyorum. Yüzünü benden çevirdiğin gün bu hayatımın son günü olacak. Seninle olmak için her şeyi yapmaya hazırım. Yeter artık. Bundan sonra aramıza yalan girmeyecek. Asla. Sonuç ne olursa olsun. Sana bütün gerçeği anlatacağım. İlk naklinin son seansında sana bütün olanları anlatacağım Yaş.
ज़रूरत, मुझे हर पल चाहते हो तुम, मुझसे है तुमको मोहब्बत।
Arpita'dan sonra başka birinin benim için bu kadar özel olabileceği aklımın ucuna bile gelmezdi. Sen benim hayatımı değiştirdin Arti. Senin mutluluğun, senin varlığın benim için çok şey ifade ediyor. Hayır, artık, artık sensiz bir hayatı hayal bile edemiyorum. Ne kadar sorun çıkarsa çıksın, ne kadar iniş ve çıkışlı günler yaşarsak yaşayalım fark etmez. Artık seninle aramıza herhangi bir yanlış anlaşılmanın ve herhangi bir sorunun girmesine izin vermeyeceğim. Çünkü sen varsan ben de varım. Senin mutluluğun benim mutluluğum. Evet Arti.
ये दिल है, ये दिल है, ये दिल है, सब इस दिल की ही तो मुश्किल है।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.